Cadılar Bayramı yaklaşıyordu ve tüm çocuklar heyecanla kostümlerini giymeye hazırlanıyordu. İskelet kostümü giymiş olan Can ve balkabağı kostümüyle süslenmiş olan Ela en iyi arkadaşlardı. O yıl Cadılar Bayramı'nda birlikte bir şeyler yapmayı planlamışlardı. Can kostümünü giymek için hazırlanırken cebinde bir şey hissetti. Merakla cebini karıştırdı ve içinde parlayan bir harita buldu. Bu harita normal bir haritaya benzemiyordu. Üzerinde küçük ışıklar yanıp sönüyor, şekiller hareket ediyordu. Can hızla Ela'nın evine doğru koştu. Ela da balkabağı kostümünü giymiş, onu bekliyordu. "Bu haritaya bak, çok tuhaf değil mi?" dedi Can heyecanla. Ela haritaya dikkatlice baktı, gözleri parladı. "Bu bir macera haritası olabilir. Belki de bizi gizemli bir yere götürebilir," dedi Ela, merak ve heyecanla doluydu. Haritayı açtılar ve üzerindeki parıltılı sembolleri incelemeye başladılar. Haritada çeşitli yollar ve gizemli semboller vardı. En altında ise büyük harflerle Cadılar Bayramı Festivali yazıyordu. "Bunu bulmalıyız. Harita bizi nereye götürecek görelim," dedi Can kararlı bir şekilde. İlk ipucu evlerinin arkasındaki eski kestane ağacını gösteriyordu. İkili hızla dışarı fırladı ve ağacın yanına geldi. Ağacın gövdesine yaklaştıklarında altındaki yaprakların arasında parıldayan bir anahtar buldular. Anahtarı aldıklarında harita parlamaya başladı ve yeni bir sembol belirdi. Bu sefer onları eski terk edilmiş değirmenin olduğu yere götürüyordu. Değirmene vardıklarında kapının önünde büyük bir kilit gördüler. Can buldukları anahtarı kilide yerleştirdi ve kapıyı açtılar. İçeride çeşitli renklerde yanıp sönen ışıklar ve eski dekorasyonlar vardı. Değirmenin içi Cadılar Bayramı'nın ruhunu yansıtan bir şekilde süslenmişti. Kapıdan geçtikten sonra uzun bir koridorun sonunda küçük bir kapı gördüler. Kapıya doğru ilerlediklerinde duvarlarda renkli balkabakları ve kostümlü hayalet figürleri gördüler. Kapıyı açtıklarında karşılarına Cadılar Bayramı Festivali'nin büyülü dünyası çıktı. Can ve Ela etrafta kostümlü çocukların şeker topladığını ve gülüşmelerle dolu bir festival alanını izliyordu. Festivalde büyük bir sahne kurulmuştu. Çocuklar kostümleriyle sahnede dans ediyor, şarkılar söylüyor ve yarışmalara katılıyorlardı. Can ve Ela da sahneye çıktılar. Can'ın iskelet kostümü ve Ela'nın balkabağı kostümü sahnede dikkat çekti. Gösteri boyunca dans ettiler, diğer çocuklarla birlikte eğlendiler ve kahkahalarla dolu anlar yaşadılar. Gösteriden sonra festivalde kurulan şeker standlarını gezmeye başladılar. Her standta farklı şekerler ve Cadılar Bayramı'na özel lezzetler vardı. Can ve Ela kabak aromalı şekerlerden aldı, karamel kaplı elmalar yedi ve balkabağı şerbetini tattılar. Bir ara bir hayalet kostümlü çocuk yanlarına geldi ve onlara bir başka harita parçası verdi.
"Bu, festivali kazanmanız için size verilen bir ödül," dedi. Haritayı açtıklarında festivalin gizli hazinesine giden yolu gösterdiğini anladılar. Bu sefer ormanda küçük bir mağaraya gitmeleri gerekiyordu. Can ve Ela festival alanından ayrılarak ormanın derinliklerine doğru yürümeye başladılar. Yürürken etrafın karanlık olduğunu ve sadece ay ışığının yollarını aydınlattığını fark ettiler. Küçük bir mağara bulduklarında içeride saklanmış küçük bir sandık gördüler. Sandığı açtıklarında içinden renkli ışıklar ve küçük bir not çıktı. Notta, "Cesaretiniz ve dostluğunuz sayesinde bu festivalin kalbindeki sırları çözdünüz. Her zaman birlikte yeni maceralara atılın," yazıyordu. Bu gizemli mesaj ikiliyi hem mutlu etti hem de biraz meraklandırdı. Festival alanına geri döndüklerinde arkadaşları onları bekliyordu. Geri dönüp olanları heyecanla anlattılar ve herkes onlara hayranlıkla baktı. Festivalin sonunda Can ve Ela en iyi arkadaşlık ödülünü kazandı. Tüm festival boyunca neşeyle dans ettiler ve şarkılar söylediler. Can ve Ela için bu Cadılar Bayramı unutulmaz bir macera ve dostluk dolu bir gün olmuştu. Her yıl Cadılar Bayramı geldiğinde haritanın onlara yeni bir macera sunduğunu düşleyerek yeni heyecanlar için hazırlandılar. Çünkü biliyorlardı ki en güzel Cadılar Bayramı hikayeleri dostluk ve keşiflerle dolu olanlardı. Harita bir gün tekrar ortaya çıkarsa ikili yeni maceralara atılmaktan asla korkmayacaklardı.